Miko Web kanalından hepinize merhaba gençler. Bugünkü videomuzda size 1000 abone nasıl olunur ve kanalımız nasıl büyütülebilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmemişten önce kanala abone olun ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Arkadaşlar ilk önce size kanalımın analizlerini göstermek istedim. Gördüğünüz üzere görüntülenme 7600 arkadaşlar. Böyle de gösterirsem sizin için daha rahat olur. Yani bu taktiği kendim de kullanıyorum. Yani öylesine insanlara yalandan göstermem arkadaşlar. Şuradan ömür boyu geldikte bakın arkadaşlar. Aboneler 402, izlenme saati 995 ve görüntülenme 11.500 arkadaşlar. 1000. Bunu da demeyi unutmayalım. Arkadaşlar tabi burada ben gerçekten erişim, kitle tutma oranı, bakın gösterimimiz 27.000 arkadaşlar. Ben bunlara gerçekten çok önem veren birisiyim. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz üzere etkileşim falan arkadaşlar hepsi durmadan artıyor. Ortalama görüntülenme süremiz bile 5.13 arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın ben birçok taktikler yaptım. Yani bu öylesine olacak bir şeyler değil. Ve ben size bu videoda bunu göstereyim. Arkadaşlar şimdi size adım adım bütün taktikleri göstermeye çalışacağım. Daha doğrusu göstereceğim, böyle diyebiliriz. Demek arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey YouTube arama kısmına kendi kanalınızın kategorisi neyse, bakın kategorisi neyse, içeriğiniz neyse, yani hangi konular üzerinde videolar çekiyorsanız o kategoride olan YouTube kanallarını göz atacaksınız arkadaşlar. Ama nasıl göz atacaksınız? Arama kısmına mesela benim videolarıma bakın. Daha çok ne tipli böyle eğitim tipli, TikTok takipçi hilesi, 1000 abone nasıl olunur? Yani bu tip şeyler üzerinde. O zaman arama kısmına bakın. 1000 abone nasıl olunur yazalım arkadaşlar. Yani siz de mesela PUBG kanalıysanız PUBG Mobile Türkiye falan yazabilirsiniz. Ya da yemek kanalıysanız mesela bir yemek tarifi yapacaksanız hemen yemek tarifinin ismini yazarak arama kısmına onu yazacaksınız. Arkadaşlar şimdi bak burada gördüğünüz üzere yüzlerce binlerce kanal çıktı. Mesela aralarından birine girelim. Bakın bu kanal diyelim ki 1000 abone 4000 saat hızlıca nasıl yapılır? Aynı benim içeriğim arkadaşlar. Şimdi şunun üzerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere videoya geldik ve bu videonun 676.000 görüntülenmesi var ve hala da insanlar bunu izlemeye devam ediyor arkadaşlar. Çünkü hala da kanallarını atan ve 1000 abone 4000 saati tamamlamak isteyen insanlar var. Arkadaşlar arama kısmına ben de eğitim kanalıyım. Mesela arkadaşlar yani sizin de içeriğiniz neyse o tipte şeyler yazabilirsiniz. Yani burada ana konu arkadaşlar kendi kategorinizdeki büyük kanallara kendi kanalınızın reklamını yapın. Oradan size bir izleyici kitlesi gelsin. Çünkü arkadaşlar boşu boşuna insanlara 1v1, 5v1, 5v5 falan yapmakla sizin kanalınız o kadar da büyümez. Tamam 1000 abone olursunuz ama arkadaşlar sadece sayı olacak. Size sadece sayı ihtiyaç değil arkadaşlar. Size gerçek bir izleyici kitlesi lazım. Yani 10 kişi bile olsa o insanlar sizden bir bildirim beklemeliler. Yani size böyle bir izleyici kitlesi lazım. Arkadaşlar şimdi buraya mesela ben eğitim kanalıyım yazdım ki ben eğitim kanalıyım, benim de kanalıma abone olabilir misin? Onu yazıyoruz. Ben eğitim kanalıyım. Videolarıma göz atabilir misiniz? Böyle. Arkadaşlar bakın şu an yorumumu yaptım ve insanlar benim bu yorumumu görseler kanalıma gelecekler ve kanalıma gelip diğer videolarımı da izleyecekler arkadaşlar. Ve böylelikle de ben artık bir tane bile olsa izleyici kazanmış olacağım arkadaşlar. Yani gerçekten bu küçük kanallar için çok önemli bir şey. Bunu yapmanızı tavsiye ederim sonuna kadar. Arkadaşlar şimdi ise gerçekten YouTube'da çok yaygın olan, yani YouTube eğitim kanallarında çok yaygın olan bir konu hakkında konuşacağım. Büyük ihtimalle birçok kanallar görmüşsünüzdür. Bu siteye girin, kanalınıza abone satın alın. Tamam arkadaşlar, bunu ben de zamanında videosunu çekmişimdir. Yani kanalınıza abone alın diye. Yani bence de normal bir şey. İsteyen alabilir. Paran varsa alabilirsin. Yani herkes çünkü bir video atarak büyümek mecburiyetinde değil. Kim nasıl isterse kanalını öyle yapar. Herkesin kendi düşüncesi var. Yani herkes kendi bildiğini yapar arkadaşlar. Şimdi biz de arkadaşlar kanala, ama arkadaşlar yani böyle açık konuşursak, eğer siz normal bir şekilde kanalı büyütmek isterseniz etkileşiminiz olsun, gösteriminiz olsun, tıklama oranınız olsun, ortalama görüntüleme süreniz olsun. Eğer siz bunları istiyorsanız arkadaşlar parayla falan iş yapmayın. Emeğinizle video atarak yapın. Yani onlar sadece rakam arkadaşlar. Mesela siz ancak rakam istemiyorsanız, mesela bakın benim 400 abonem var ve her videoma da 400 aboneme uygun görüntülemeler geliyor arkadaşlar. Çünkü ben artık azdan da olsa bir kitle toplamaya başlıyorum. Belki de siz bu videoyu gelecekte izleyeceksiniz ve benim abonem 2000'lerde, belki de 10.000'lerde olacak arkadaşlar. Çünkü ben bu içeriği yapmaya devam ediyorum ve benim için abone sadece rakam değil. Ben burada bir kitle toplamak istiyorum. Yani arkadaşlar bu taktikten de size söyleyeceğim şey o ki abone falan almayı boş verin. Yani artık bunu söyleyeceğim size. Boş verin arkadaşlar. Emeğinizi yapın ve kendinize bir kitle toplayın. Bu taktiğimiz de böyleydi. Arkadaşlar size diğer söyleyeceğim bir şey ise bakın buradan kanal ayarlarına gelmeliyiz. Şimdi bekleyin, kanal ayarlarına gelelim. Arkadaşlar bakın şuradan kanal ayarları kısmına geliyoruz. Kanal ayarlarına geldik. Buradan arkadaşlar bakın buradan kanal kısmına geldik ve kanal kısmında arkadaşlar anahtar kelimeler kısmına kanalınıza ait olan şeyler yazın. Yani boş boş şeyler yazmaya çalışmayın. Mesela sizin kanalınız oyun kanalıysa oraya TikTok falan yazmayın. Yani kanalınıza alakalı şeyler yazın. Bu sizin gerçekten öne çıkmanız için çok önemli detaylar. Mesela ben kendime ait olan etiketler yap. Dediğim gibi arkadaşlar bu taktiğimiz de böyleydi. Gerçekten çok kullanışlı ve bunu kullanmalısınız. Kapatalım şurayı. Arkadaşlar şimdi size söyleyeceğim diğer bir şey ise bakın şurada açıklamalar kısmına geliyoruz. Arkadaşlar açıklama kısmında kendinizden bahsedin. İnsanlar sizi anlasın. Kanal aboneniz bir bile olsa onu yapın arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir şey o. Mesela ben TikTok takipçi hilesi videoma Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miko Web ve bugünkü videomuzda TikTok takipçi hilesi gösterdim. Beğenirseniz abone olabilirsiniz. Yani arkadaşlar bakın şurada da ekipmanlarımı falan yazdım ki belki isteyen olur. Belki benim ses kaydımı biri beğenir. Kayıt programı biri beğenir. Neden o da kullanmaz? Arkadaşlar bunlar böyle işler, yani bunları yapmalısınız. Arkadaşlar şimdi ise geldik size bu videoda söyleyeceğim son şeye ve en önemli şeye. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Telegram, Instagram ve Facebook grupları var. Bunlarda abone kazabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar oradan abone falan kas. İkinci kuralda da dediğim gibi sadece rakam. Size rakam ihtiyacınız yok arkadaşlar. Sizi beğenen insan izlemeli. Yani durup duran sizi herkes neden izlesin? 100 aboneniz olsun ama bilirsiniz ki onlar sizin kitleniz, onlar sizin videolarınızı bekliyor. Yani arkadaşlar benim söyleyeceğim şey bu. Başka da bir şey söyleyemem. Dediğim gibi bu taktikleri yaparsanız kanalınız yavaş yavaş da olsa, bakın arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz ki sen daha 1000 abone değilsin. Sen neden bize böyle taktikler veriyorsun? Sen bizden akıllı mısın? Arkadaşlar bakın ben de bu kanal aslında 0 aboneydim. Ben de yavaş yavaş yaparak arttım. Ve şu anda artmaya devam ediyor. Bir de göreceksiniz ki 1000 aboneyim. Yani her şey sırayla yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.